Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta değişen yerleri gösteriyorum hepinize.
O kadar salak benim de cebimde dedim diye anladın mı?
Karakterim nasıl? Çok güzel bence.
Hoca diyor
Hadi şimdi uzatmadan karakola bakalım. Böyle. Dışı böyle gözüküyor. Böyle kendi resminizi falan görebiliyorsunuz böyle. Burası. Böyle. Kapatmışlar. Silahlar böyle. İşte suların şeyleri böyle. Şurada kaçış alanı değişmiş mi ona da bakarız. Ve burada da varmış. Ya o da bir birkaç ay kaldı. Bir dakika. Bir şey olacağım. Önemli olayım bari. Şuralarda bir yerde olacak. Aha. Burada. Gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Koş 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 koş.
Sen orada bir şey
Ne oluyor? Gidilmiyor. Ha geldim. Gelmiş. Dur aç aç. Burada mavi kart var evet. Arkada. Gitmeye çalışıyorum giriş.
dokuz yüz yetmiş dört. Oha.
Geldik.
Senden daha mı yetiştim değil. Oha.
Diğer tarafa kadar geldik. İşte burasını göstermişti zaten. Böyle gözükmüyor. Buradan gözüküyor. Evet. Üst kata çıkıyoruz şimdi. Üst katta da değişen çok yer var. Evet, buraları falan filan. Dünya haritası. Toplantı alanı. Merdiven. Yukarısını biliyorsunuzdur. Helikopter çağırma yeri. Premiumlar için. Böyle saklanma yeri de değişti. Sırf. Böyle. Böyle saklanma yeri de oldu. Şu hamburgerci değişti. Bakalım bakalım. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Evet, burası böyle.
otuz yedi otuz altı lira Yetmediği için kırılıyor, anladın mı?
İçecekler var. Masalar. Hamburgerler.
Faturalar sigara
Hamburgerin yapılma yeri. Buradan da arabalar falan, arabaları falan sipariş verme yeri açılıyor.
Ben buraya geldiğimde her şeyimi bozdurduğumda Bunalımdaydı.
Böyle.
Üç hafta annemden aldım. Sonra kendi annem burada kaldı.
Burayı biliyoruz.
Kendi anneme gittim. on beş gün Kezban
Böyle falan.
Var ama Sercan'ın
İşletme yeri. Kendisi.
Kezban nerede alsa bir ay bir buçuk ay kalacaktım.
Yok koyulmuyormuş buraya.
Hani market şeyim var, masrafım olmasın falan.
Burası da tuvalet.
Teyzem falan istiyorum.
Tamamdır. Bence burası da tamam.
Market parçalarım
Şuraya otel yapıldı.
Oradan kredi kartı şişmesi.
Koş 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 koş.
Kezban teyzem zorla duruyor.
Bakayım. Hmm,
Ben anneme böyle anlatsam benim annem bu kadar yardım etmemize rağmen böyle yapıyoruz diyor, kafayı yiyor.
geldim. Havuz var burada. Birazcık derin.
Haklı, haklı. Ben anamı desem bu kadar borçlu var. Ananı çok söylediyse.
Evet böyle. Burası da kayıt, kaydolma yeri otele. İşletme yeri falan filan. Keşke şuradan çıksak.
Demek istediğim böyle. Hani onu da yaptım.
Koş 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 koş. Hmm.
Benim de
Banka çok değişti ya. Banka bayağı bir değişti.
bir hafta çıkmıyor.
Yukarısı yine aynı da.
Çıkarsan da çocuk sorduğunda meyvemiz var mı?
Beyaz kart geldi. Şu iki karttan da alayım olacak.
Var. Azıcık alıyor.
Şundan al. Şundan da al.
Ama benim çocuğum bak sıradan ben bütün geldi anne diyor, bozuyor diyor.
Aç.
Hani kızım diyor biz çocuk yemek için çok almıyoruz diyor.
Ben niye
Babaannene gidiyoruz bak diyor.
Olmadı.
Evimize aldık çocuğu almıyor.
Nene.
Vallahi çocuğum öyle diyor.
Nene.
Yani çocuk istiyor ki böyle çeşit çeşit meyveler, meyve içecekler, püsküler müsküler görüyor ya.
Tamamdır. Bayağı bir değişti. Ben bir küçüleyim. Bekleyin.
Ha, çocuğuma zaten almıyorum. Çocuğuma zaten almıyorum dedi. Alıyor. Ya iyi değil de. İdare edecek.
Öyle altın yeri falan var.
Zeytin de yağlı yağlı.
İsterseniz patlatalım.
Zeytin de yağlı.
Alalım.
Zeytin de yağlı. Biraz da yağlı.
Bir dakika. Ses kapalı olduğu için duyulmuyor pek.
Benim uğraşım var. Akşam izleriz.
Ben de. Aha. Yanlışlıkla lazere değdik herhalde.
Ben bu yandan böyle oluyor. Bunlar düşünmüyormuş. Üç oldu, beş oldu.
Ben şuna poşet.
Aynen. Kartı olan. Zorunda değil.
Elmaslar da var.
Anne demek çare çocuğu da
Buraya şeyle mi açıyorduk? Kaldık burada. Açıyorum.
Çocuğun
Olmuyor. Çıktık geri aynı şekilde çıkacağız. Tamamdır. Böyle anahtar falan var. Burası falan var da ben buraya hiç giremedim böyle. Burası da var. Hadi çıkalım başka yerlere. Bekleyin. Çok, çok kay- zaman kaybederiz yoksa. Ben hemen çıkayım. Dur. Geldim. Üst kat yine aynı. Üst kata çıkmaya gerek yok. Geldim. Kıyafetçi yeri bayağı bir değişti. Şöyle erkek, kız. Böyle üst değiştirme yeri falan da var. Böyle. Mayolar falan da var. Hadi bakalım. Kahve yeri yani neydi burası ya? Starbucks. Aynı. Bir tane gizli yeri de göstereceğim. Kitaphane. Evet. Burası da böyle. Burası da vardı sanırım ya. Burası böyle, hiç girmek istemiyorum. Gizli yer. Dışarıda koyuyoruz böyle. Giriyoruz. Giremedim. Kameralar var burada.
Soğan doğruyor, sarımsak doğruyor. Bunları işte koyuyor. Ayrı yerde kavuruyor. Suyunu çekiyor. Koyuyor. Size hiç koymuyor.
Herkesi görebiliyorum. Neyse. İşte burası da böyle.
Sarımsak, soğan, biber. Sarımsak doğruyor.
Birkaç yeni gelen ev de var. Bunu da göstereyim size. Ha, metrolar var. Metroları göstermedik. Böyle her tarafta metrolar böyle. Gidelim. Hemen. Tamam. Bakın şimdi buraya tıklıyoruz. Geldik. Bakın. Böyle. Ama çıkış yerini bulamam. Çıkış yeri neresiydi? Çıkış yeri ha burası. Koş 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 koş.
Hadi bakalım başka yer kaldı mı? Kaldı kaldı. Market var daha. Markette böyle çok değişti. Her şey var mesela. Bunlardan da alabiliyoruz. Bunlardan da.
Kadroda Amrabat, Szymański, Alex eski Feyenoordlu. Hocam iki takımın böyle bir ortak hafızası da var. Ee, bakalım ben yine de e, özellikle Kadıköy'de taraftarımızın önünde ve rakibimizi e, rakibimizi o
Evet. Çok büyük bir faktör çünkü.
Kuaför.
e, raydan çıkartacağımızı düşünüyorum. Zaten bunu çok yatkın bir takım bence Fenerbahçe.
Dondurmacı aynı. Ama şuradan değiştirebiliyoruz.
Kırılgan bir takım bence. Bunu da biz e, başaracağız diye düşünüyorum. Biraz transfer diyelim mi?
Evet diyelim. Zinchenko diyeceğiz.
Aynen Zinchenko diyeceğiz. Fenerbahçe, Arsenal'li Ukraynalı oyuncusu Alexander Zinchenko'ya e, resmi teklifini iletti.
Personel mi yapar? Bu da yapsak. Olmuyor mu?
Jose Mourinho Ukraynalı futbolcunun bir an önce takıma katılmasını istiyor.
Personel olalım o zaman. Kızdan korktum ya.
Portekizli teknik adamı Zinchenko'yu orta sahada değerlendireceği öğrenildi.
Tepeme tepeme biniyor. Ya nasıl ama ya?
Kariyerine Monaco'da başlayan, sonrasında ise sol beke geçen Ukraynalı oyuncu Guardiola Manchester City'sinde beş sezon forma giydi.
İşte personelim, çalışanım burada. Hadi ver.
iki bin yirmi ikiden beri Arsenal kadrosunda yer alan yirmi sekiz yaşındaki futbolcu Londra Ligi'nde doksan bir maçta görev aldı.
Size gösterecektim de. E, hayır.
Yönetim Ukrayna milli takımı formasını da yetmiş kez giyen Zinchenko'yu kısa sürede asistanla getirmeyi planlıyor.
Şuradan da çıkalım. Oyun alanı mesela çok değişti. Aa, on altı yapan da var ama ben yirmi yapmıştım kesin.
Bu golü ben anlatmıştım Öyle mi? Sevgili İpek. E, bu yedi birlik meşhur P S V maçının rövanşı iki iki bitmişti. Çok güzel bir gol gerçekten.
Allah.
Alexander Zinchenko'nun
Çok zor.
yedi sezonluk bir Premier Lig tecrübesi. Yanlış hatırlamıyorsam beş sezon Manchester City, iki sezon Arsenal forması.
Zinchenko P S V'de yetişen bir isim hatta. Yani P S V'nin altyapısında
Evet, on altı tane yapmışım.
Ne?
Evet, on altı tane yapmışım. Bunları zaten biliyoruz. Var.
Şansı buldu. İspanyol golcü bu süreçte yedi gol attı ve
Ve oyuncak falan kazanma yeri. Burası mesela oyuncak alma yeri. Burası da dans etme yeri.
Evet, Barış Alper Yılmaz Galatasaray'da formunun zirvesinde ve ligin ilk haftasında bile Gaziantep karşısında iki golü var.
Ne? Biz de mi girsek sıraya?
Aynı zamanda da bir asisti var Galatasaray'ın yıldızları arasında.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ee, bu oyuncunun transferiyle ilgili çok fazla iddia var. Napoli'ye talip olduğu konuşuluyor ama kendisine Suudi Arabistan'dan Neom takımından bir ilgi mektubu geldi Barış'a.
Başka gösterecek bir yer kaldı mı? Daha çok değil, e, çok fazla yer var göstereceğim yani.
Haberler detaylarına birlikte görelim.
Bu videoya sığmaz. Hadi bakalım.
Galatasaray'da transfer gündemi tüm hızıyla devam ediyor.
Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Son olarak İspanyol